Online yemek sipariş platformlarının verilerine göre bu Ramazan'da da en çok tercih edilen lezzetler değişmedi.
Lahmacun hiçbir zaman düşmez. En çok sevilen hem üründür hem tazedir. Diğer ürünlere göre Türk halkının sevdiği ürünlerden biridir zaten. Yani hem et olması hem günlük sebzelerle yapılması, hamurunda sadece tuz ve un olması, yani herhangi bir katkı maddesi yok. Türk geleneklerini tabii sağlıklı olarak diyetisyenlerin de tavsiye ediyorum lahmacun.
Ramazan sofralarının vazgeçilmezi bu yıl lahmacun oldu. Türkiye'nin dört bir yanında oruç tutanların sahur ve iftar sofralarını süsledi.
İşlenmiş ürün yok içinde. Sucuk yok, sosis yok, salam yok. Bir et var, kasapta gördüğün et. Şeffaflık olarak lahmacun. Ama lahmacun her zaman sade ve doğal olduğu için Türk halkının sevdiği ürün.
Lahmacunun yanı sıra iftar sofralarının bir diğer vazgeçilmezi, besleyici ve doyurucu özelliğiyle bilinen mercimek çorbası oldu. Ramazan ayında sadece lahmacun ve mercimek çorbası değil, farklı lezzetler de ön plana çıktı. Özellikle pide, kebap, tatlı çeşitleri ve güllaç gibi geleneksel tatlar da sıkça tercih edildi.
Son zamanlarda lahmacun, pide, kebap tarzı ürünler iftarda yurt olsun, evler olsun daha çok sipariş gelmeye başladı.